Burada kedi var. Kül kedi gibi kuşlar. Kediler. Yalnız baharattan ve egzoz kokusundan zaten genizlerim yanıyordu. Şu an ciğerlerim yanmaya başladı. Şu kokonatları sorsana, ben şuraya çekip geleceğim. Buradan ayrılma, geliyorum. Burada kaybolduğun zaman vallahi bittin. Aa, burada denize giriyorlar. İnsanlar bildiğim burada sahilde denize giriyorlar. Şurada ileride köprü var şöyle.